Atatürk 2 Aralık 1930 günü Harp Okulu'nu teftişinden sonra saat 15'te Galatasaray Lisesi'ne gelmişti. Bir cumhurbaşkanının bir liseyi ziyareti kuşkusuz sıra dışı bir durumdu. Hele ki o, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk cumhurbaşkanıysa özellikle durmaya değer önemdeydi. Neden başka bir okul değil de Galatasaray'a gelmişti? Cumhuriyet'in orta eğitim reformunun temeli 1921 yılında savaşın ortasında Ankara'da toplanan Maarif Kongresi'nde atıldı. Okul ve öğrenci envanteri belirlenip eğitimde yapılması gerekenler belirlenirken Eğitim Bakanı lisemiz mezunu Hamdullah Suphi Tanrıöver'di. Ruşen Eşref Ünaydın, Suat Davaz, Selim Sırrı Tarcan gibi Galatasaraylılar da eğitim politikalarını belirleyen kadrodaydı. 9 yıl sonra bu ziyaret yapıldığında bambaşka bir ülkede yaşanıyor gibiydi. Cumhuriyet ilan edilmiş, başta yeni alfabe olmak üzere birçok devrim yapılmış, üniversite reformu hazırlanıyordu. Atatürk o gün liseye geldiğinde yanında kimler vardı? Galatasaray Lisesi'nde öğretmenlik yaptıktan sonra atandığı Paris'ten henüz dönmüş Atatürk'ün danışmanı, geleceğin Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel. Galatasaray Lisesi mezunu İçişleri Bakanı Şükrü Kaya. Galatasaray Lisesi mezunu, Çanakkale Savaşı sonrası Atatürk'le ilk röportajı yapan gazeteci, Galatasaray Spor Kulübü kurucularından birkaç yıl sonra ilk Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri olacak olan Ruşen Eşref Ünaydın. Yani Galatasaray Lisesi ziyareti bir bakıma çevresindeki Galatasaraylıları yetiştiren kuruma bir takdir ifadesiydi. Atatürk'ün o gün burada yaptıkları an be an kayıtlıdır. Derslere girmiş, okulun içindeki müzeyi gezmiş, müdür Fethi İsfendiyaroğlu'na memnuniyetini belirtmişti. O gün kütüphane defterini imzalamış, 12 gün sonra da imzalı fotoğrafını göndermişti. Bu ilk ziyaret Galatasaray kurumlarının sonraki gelişimini derinden etkiledi. Gönderdiği fotoğrafı okul ve kulübü bir bütün olarak görüp Galatasaray'a diye imzalaması Atatürk'ün bu ilk ziyaret izleniminin sonucudur ve korunması gereken birliğe işaret eder. Öğrenci ve mezunlar kadar kulübün taraftarlarının da göğsünü kabartır.
O ziyaret günü temsili kuruluş yıl dönümü olarak benimsenmiş, her yıl anılması sağlanmıştı. Yine aynı ziyaret 110 yıllık Galatasaray Müzesi'ni de ayakta tutmuş, Hasan Ali Yücel'in bakanlık döneminde ayrı bir binaya sahip olmasının ilk adımı atılmıştı. Bu ziyaret bir gelenek de başlatmış, 1938-2007 yılları arasındaki tüm cumhurbaşkanları ziyaret ederek Galatasaray Lisesi'ne emsalsiz bir onur katmışlardı. Ziyaret bir kereyle kalmamış, Atatürk 1934'e kadar farklı sebeplerle 3 kez daha Galatasaray'ın tarihi binasına gelmişti. Bu yüzden Galatasaraylılar ona herkesten farklı bir minnet duyar ve her fırsatta iade-i ziyarette bulunur.